Arkadaşlar bütün oyunlarımı oynuyorum. Part dört. Neyde kalmıştık? Ee, P L S oynamıştım. Pro Kick oynamıştım. Mini futbol. Biraz sesi kıssın. Of, sese bakın, yakıyor. Sonra ya ne günler. Allah Allah. Hmm, tamam. Ücretsiz oyna. Şöyle şuraya şut atayım. Oy, tam ortada. Alayım ödülü. Yok, adam da değil yani. Şimdi seviye yükselme üçe geçtim. Ödülleri topluyorum. Güzel, artık bir kulübe katılacak kadar deneyim kazandım. Kulüpler iyi bir ödül ve yeni arkadaş kaynağıdır. Basalım. Buna katılalım. Hoş geldin. Kulübüm okumanın da neyse aman neyse aman neyse. Katıldık bunu. Allah lan, ne yaptım ben? Bu ne demek? Şimdi aç. Geç. Tamam, bu adamın şey. O yeni forma geldi. Dükkana bakak. Ücretsiz şey varmış. yüz elli beş T L'lik. Ay T L diyorum işte, para. Hmm, görevlere bakalım. Oo tamam. Takım. Yedekler. Ona. Neyse. Ha, oyuncu da bunu yükseltelim. Bunu yükseltelim. Bir iki de Kazım Usta. Bir de bunu yükseltelim. İyi. Şimdi başka burada bir şey yazıyordu. Hı, tamam bunu da alayım. Ha, bunu yükselteyim. E bu daha iyi la. Hmm.
Hmm, bu daha iyi. Ha, bu daha kötü. Defans. Defans. Ee, bu ne? Orta saha. Forvetim hiç yokmuş. sekiz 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 neyse. Yaptık. Bu ne? Ha, bu benim adam. Bunu giydirek. Başka. Başka da bir şey yok herhalde. Ha tamam. Aldım bunu. Evet tamam. Güçlendirdim. Geç ya. Of, bir maç atamadık ya. Şimdi bunu güçlendireceğiz. Tam bu da iyi. Bitiriş. Yok ya, bu daha iyi. Neden bu ya? Ee, seviye yükseldim. Tamam artık maç yapacağım. Ödül falan toplamayacağım ya. Of yetti. Ee, ben takım sembolünü Türkiye almalıyım diye. Aa, Türkiye. Bu ne? Bu, bu iyi tamam. Takım yine güçlendiriyor. Tabii ki de. Aa, yeni adam gelmiş. Oha, on yedi ne abi? Yok. İstemiyorum. Ha, hiçbir şey. Ha, bu gelmiş. Yok, almayacağım hiçbir şey. Ama burada da bir şey yok. Burada başarı alayım. Ya. Ha, avatar. Ee, avatarım ne olsun? Avatar şu an bir şey alamıyorum. Tamam, başladı. Birebir tabii. Verse kim?
Sebastian. Lan ben adımı değiştirmemişim. Neyse. Sebastian hadi lan. Of. Takıma bak. Tam bu bizim. Oo, onun takım, onun takım çok kötü. Neyse. Pas tapal. Abi kay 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 kay. İşte kay. Aa, onu nasıl atamadı? <clears throat> Kale ilk şut. Şöyle pas atak. Pas. Hmm. Şut gol. Nasılsın? Çok iyi gol. Değiştir. At at lan değiştir. At, at pas. Oh, oha. Gol. Charles. Koş al aferin. Oha adamı uçuruyor lan. Neyse pas. Ee, öldü adam. Neyse bir şey olmaz. Pas. Tam koş. Oha. Lan adam doğru düzgün yürüyemiyor lan. Neyse değiştir değiştir. Ben de sana kayacağım burada. Hiç kimse atamaz lan. on yedilik benim kaleci. Oha. Şöyle. Ve iki sıfır maç devam ediyor. İyi. Ben de sana kayacağım bundan sonra. Al işte, ne oldu lan? Ne oldu lan? Şöyle attı abi, öldürdün abiyi. Hı, hı, değiştin, taştı, attı. Hı, ne? He. Sarı. Sarı. Eyvah. Yes be! Aferin. Ee, adam penaltı kaçırdı. E, e, e. Oha! Tiron o ne biçim gol? Oh my god.
Şöyle biraz uzaktan deneyeceğim ben. Ama adamlar öldürüyor adamları. Şöyle öbür, buradan atacağım lan. Ya! Abi ben de sana kayayım öyle. Ne oldu lan? Ee? At bakayım. Ben de ben. Ben de değil. Aa ben de. Ee, ee, ne oldu lan? Ne oldu lan keltoş? Ih, al işte. Böyle gönülsün gün. Ah be, köşe vuruşu. Şöyle. Lan ben basmadım. Yemin ederim ben basmadım. Ana kendi attı lan. Koş, kim var? Kim var? dört sıfır. Yes be. Bu Sebastian'la ne oldu lan Sebastian? Böyle bakarsın işte. Nereden oyna dedim. Yine Sebastian. Neyse. Hadi on sıfır yeneceğim la bu sefer. Türkiye'miz Meksika olmuş. Koş. Attı pasını, öldürdü adamı. Ee, şöyle. Ben de seni öldüreyim abi. Şöyle pas olmadı. Ee, şurada bir adam var. Gördüm keltoşu. Abi, abi öldürüyor, sonra kendin düşüyor, bayılıyor. Bize suç atma şimdi. Ee, gel gel. Hop yallah. Hiçbir şey yok. Topa müdahale. Ee, abi, abi la orada eli yok muydu? İyi. Gol. Hiç kimse yok ama neyse. Ulan koş la. Böyle iyi, şöyle pas olmadı. At. Aa, olmuyor. Yallah. Hocam o bana yapıyor ama siz hiçbir şey vermiyorsunuz. Luigi diyor ki hakem ne yapıyor lan? Şöyle attı attı. Koş lan. Debal.
Dabal, dabal, dabal. Aferin. Şu an hiç kimse yok etrafta. Şu keltoş var, ona attım. Aferin lan. Hands var. Adı neyse ya artık. Koş. Öldür adamı. Aferin. Öldürdü adamı. Şut. Ah be. Köşe vuruşu. Ya. Ya koşa vuruşu atacaktım. Ha ha ha. Lan! Kim o? Ah be. Allah. Sakallıya faul yapıyor. Gol be. Tron. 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 Adı neyse artık. Şöyle aldık topu. Attık pası. Öldürdü bizi. Ha, halan Hakan bunu tutuyor hemen adamım ya. Ben yapınca veriyor da o yapınca vermiyor, Allah Allah. İşte korktu bulahtı çocuk. Şöyle iyi. Koş la. Koş. İyi. Hocam yok mu hiçbir şey Allah. Ya neyse aldık topu. At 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 at. Keltoş keltoş gidiyor. Her, herkes oldu. Tyrol. <coughs> At. At pası. Lan atamadım. Neyse ya. Keşke atmasaydı pas. Neyse. Koş. Şöyle kaçak adamdan. Yani öldürüyor gördüğünüz gibi. Hmm, tamam. Abi <laughs> atamadı ya. Yes! Yine dört sıfır. Toplamını söylersek sekiz sıfır oluyor. Ne oldu lan Sebastian? Öyle gülersin işte. Tekrar oynamak istiyorum. Tamam lan. Yine tekrar oynamıştım. Bu akıllanmıyor herhalde. Akıl yok bunda. Allah Allah ya. Tam on iki sıfır olacak birazdan. Pas pas. Pas. Ee. Lan. Allah Allah. Ne yaptı la o? Eee gidiyor. Aa, Sebastian ne yapıyor lan? Şöyle koş. Koş. Tyron. Tyron atal. Tyron köşe vuruşu yaptı.
E, boyu yetişmedi adamın. Oha! Al işte. Tyron. Gol! Tyron. Maçın adı galiba on iki gollü adamın maçın adamı Tyron. Her, her maçta illa iki ve üç gol atıyor. Ay iki bir gol almıştı. Ya! Al işte. Ee, nasıl geçti onu? Ben de. Ne? Ee? Sus. Bir de hmm. Aferin. Koş pas. Pas. Aferin. Tyron öldürdü Tyron'u. Şöyle koş. Dapal. Hayır, ne yapıyor? O ne yaptı oldu? Boş kaleyi kaçırdı bizim adam. Tyron'u atsaydın olurdu belki. Böyle uzaktan keltoş. Hep bana oluyor. Al işte, ne oldu la? Kalp krizi geçirdi. He. Ne yapıyorsun Allah Allah? Koş depal. Vurma ya. Gol. Nersin? Nersin? Gol be. Atça aferin lan. At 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 at. Heh, uzal. Öyle buradan atarsan ele, iyi öldürüyor adamları. Nasıl atsın burayı? Heh, tamam koş. At Tyron'a, o belki buradan atar. Gol. Nersin? Nersin? Bu maçta ikinci golü. Of, çok iyi gitti. Ama ha, sen kimi dövüyorsun? Al işte.
Eee kazandık. on bire sıfır. Bir daha tekrar oynama istiyorum deme. Yoksa bir daha oynamayacağım seninle. Sakın ha deme. Behde. Oo, yapma. Allah Allah. Gol oldu, evet gol oldu. Hı, ne yapacağım? Gol olmuş. Tamam. Şimdi takım. Of. Bizim kaleci çok iyi. yirmi ikilik oldu. Tamam anladık, çok iyisin. Forvet. Ya yok bir şey ya. Yalan atıyor. Ha biz adımızı değiştirelim. Böyle değil. Aa, başarı. Çok başarı kazanmışız. Evet, hepsi benim başarım. Öldünüz zaten, nasıl da oynatıyordum. He, şimdi ben adımı değiştireceğim. Adımı değiştireceğim lan. Neyse. Bundan avatar alalım bir tane. Alamıyoruz. Yani tabii ki de. At at adımı değiştireceğim. Yapma. Ee, e, at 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 at. Tam Türk iş falan. Lan at at. Atla. Hmm. Ne? İtalya. Bu ne şimdi? Kulüp. Bizim kulübe yani. Benim sattığım adam kaçlıkmış la? yirmi birlik satmışım. Tiroli satmışım. Adamın şeyi satmış.
Canım Türkiye. Ben Türk'üm lan. Ben olmadı. Ben Türk. Türk'üm lan. Lan. Neyse. Açsana. Ben Türk'üm lan. E bu dokuz dakika önce ne yazmışlar? Aleyküm selam. Selamun aleyküm. Merhaba, merhaba arkadaşlar. Ee, ama bu kulüp kaç saat önce kuruldu? Yeni kurulmuşlar bu kulüp. Bakalım. Geçen hafta sonucu Allah bilir. Tamam arkadaşlar, videoyu bitiriyorum.